Bilgisayarımızın M A C adresi nasıl bulunur? Şimdi onu göstereceğim size. M A C adresi nedir? İlk önce ondan bir bahsedeyim. M A C adresi bilgisayar internete bağlanırken bir harf ve rakamlardan oluşan şifresi vardır. Bunun üzerinden internete bağlanır. Bu ne işimize yarayacak? Evde küçük çocuklar var. İşte bunların internete özellikle mavi balina gibi oyunlarda gece görevi verilen ve çocuk kontrol etmemiz gereken noktalarda M A C, o telefonların M A C adreslerini internet servis sağlayıcımıza girerek gece internete bağlanmalarını kısa belli zamanlarda kısıtlayacağız. Bunu siz evde hangi saat diliminde yapmak isterseniz o aşamada da yapabilirsiniz. Şimdi bilgisayarın M A C adresi nasıl bulunur onu göstereceğim size. sekiz aşamada bir yolumuz var. Burada da Word'de hazırladım, görüyorsunuz sekiz aşamada. Bilgisayar başlat kısmına tıklıyoruz. Burada tüm programlara, tüm programlardan sonra donatılar, donatılara geliyoruz. Sonra dördüncü aşamamız sistem araçları. Sistem araçlarından sonra sistem bilgisine giriyoruz. Burada. Sistem bilgisinden sonra açılan pencerede altıncı olarak bileşenlere tıklıyoruz. Bileşenlerden sonra A yazılan yere tıklamamız gerekiyor. A'dan sonra son aşamamız bağdaştırıcı. Bağdaştırıcıya tıklıyoruz. Ve burada M A C adresi şimdi karşımıza gelecek. Burada ilk başta kullanılamıyor diyor. Görüyorsunuz. Aşağı doğru indiğimiz zaman internetteki girerken kullandığımız M A C adresi nedir? Onu bulacağız. Burada da kullanılamıyor diyor. Burada yok. M A C adresi internet değil. Yok. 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 Gördüğünüz gibi yok. Evet. Burada da yok. M A C adresi burada gördüğünüz gibi bu bizim internete bağlanırken bilgisayarın kullanmış olduğu M A C adresi. Bir sonraki videoda internet servis sağlayıcına M A C adresi nasıl gireceğiz, zaman ayarlı olarak nasıl yapacağız onu göstereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olun. Teşekkürler.